Evet, öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar. Bugün sizler için yazılım, tasarım ve mimari dersiyle alakalı dört adet sorularımız var. Bu soruları hep beraber e, yapmaya çalışacağız. Birinci ve üçüncü soruları ben yapacağım. Diğer geriye kalan ikinci ve dördüncü soruyu ise e, Mehmet arkadaşım videonun ilerleyen kısımlarında sizlere açıklayacak. Şimdi birinci soruya, birinci soruyu inceleyecek olursak bizlere bir U M L e, diagram verilmiş. Unified Modeling Language diyagramımız e, verilmiş ve senaryosu istenmiş. Normalde aslında bize senaryo verilir. Biz o senaryodan bir U M L diyagramı çıkartırız. Ama burada tam tersi yapılması istenmiş. Bu sayede olay daha iyi anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle e, sınıflarımızın bir genel olarak isimlerini incelediğimiz zaman uçuş, uçuş tipi, oturma yeri, bilet, müşteri gibi sınıf isimlerini görüyorum. Bu sınıf isimlerini gördüğüm için de direkt aklıma genel olarak bu senaryonun uçuş bilgi sistemi olabileceğini düşünüyorum ve diyorum ki bir uçuş bilgi sistemi yapılması istenmektedir. Bunun ardından e, ortada bir uçuş sınıfımız var. Ve diyorum ki o zaman her yolcunun bir uçuş bilgisi olmalıdır. Ve bu uçuş bilgisi de tarih ve kalkış saati gibi özelliklere, attribute'lere sahip olacaktır diyebilirim. İşte, doğal olarak buna binaen de her yolcunun uçakta ihtiyaç dahilinde bir ya da birden fazla oturma yeri olacaktır. Çünkü uçuş sınıfı ile ihtiyaç duyulan oturma sınıfı arasında bire n ilişki, bire yıldız ilişki var diyebiliriz. Yani her uçuşun bir ya da her e, uçuş, her yolcunun bir ya da birden fazla ihtiyaç duyacağı oturma yeri vardır diyebiliriz. Peki bu oturma yerlerinin özellikleri neler olacaktır? Bu oturma yerlerinin ise sahip olacağı özellikler, attribute'lar büyüklük, numara ve konum bilgilerine sahip olması olacaktır. Bu oturma yeri bilgilerine ek olarak da oturma yerinin bulunduğu uçağın marka ve üretim yılı bilgilerine de ihtiyacımız var. Bunun için de uçak ve uçak tipi sınıfın, sınıflarını oluşturmuş ve bu sınıflara bu bilgileri, bu özellikleri yerleştirmişiz. Bu noktada belirli marka uçakların da birden fazla üretim yılı olabileceğini anlıyorum. Çünkü uçak tipiyle uçak arasında bire n ilişki var. Şimdi gelelim U M L'imizin sol kısmına. Sol kısmı inceleyecek olursak da uçuş bilgisinin uçuş kuponu bilgisi olabileceğini anlıyoruz. Hatta bir uçuşun birden fazla uçuş kuponu bilgisine sahip olabileceğini, birden fazla uçuş kuponu olabileceğini gözlemleyebiliyoruz. Çünkü bire n bir ilişki burada da gözümüze çarpıyor. Tek uçuş kuponunun ise Bir uçuş kuponunun en fazla bir oturma yeri olabileceğini de sıfıra bir sıfıra bir ilişkiden anlıyoruz. Yani bir uçuş kuponunun en fazla bir adet oturma yeri olabileceğini, en azından şöyle de diyebiliriz. Bir uçuş kuponu sadece bir oturma yerinde bir koltuk için kullanabileceğini söyleyebiliriz. Ama uçuş kuponu bilgisinde birden fazla bagaj durumu, bagaj bilgisi olabilir. Yani, e, hani bir yolcunun birden fazla bagajı olabilir diyebiliriz. Bu bagaj bilgisinin ise adet ve ağırlık bilgilerini bizden tutmamız istenmiş. Bunun ardından uçuş kuponu bilgisinin ise bu kuponun hangi tarihler arasında geçerli olduğunu ve uçağın hangi klasmanında, hangi sınıfında geçerli olduğu bilgisini de tutmamız istenmiş. Ee, bu noktada bir müşterinin birden fazla biletinin de olabileceğini anlıyoruz. Çünkü müşteriyle bilet sınıfı arasında biren bir ilişki gözlemlenmiş. Ee, bu noktada bir yolcu biletinin en fazla dört adet uçuş kuponuna sahip olabileceğini de görüyoruz. Yani bir bilette en fazla dört uçuş kuponu kullanılabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü aralarında bire bire dört ilişki var. Yani en fazla dört adet uçuş kuponu bir bilette kullanılabilir diyebiliriz. Bunun dışında son olarak da biletimizin bilet numarası ve rezervasyon numarasına sahip olmasını istiyoruz. Müşterilerimizden ise isim ve soy isim bilgilerine ek olarak doğum, doğum tarihi bilgilerini de almışız. Birinci sorumuz bu kadardı. Bu sorumuzda bizlere verilen U M L sınıfının senaryosunu oluşturmaya çalıştık. Yine tüm bu dokümantasyonlar videonun altında açıklamalar kısmında link şeklinde sizler de ulaşabileceksiniz bu, e, dokümanlara. Evet, şimdi sıra üçüncü sorumuzun anlatmaya geldi. Üçüncü sorumuzda bizlerden adaptör tasarım kalıbını açıklamamızı istemiş. Bu adaptör tasarım kalıbını açıklayıp örneklememizi istemiş. E, bu örneklemeyi de bizlere verdiği U M L diyagramı dikkate alarak, e, C Sharp programlama diliyle implementasyonunu, kodlamasını yapmamızı istemiş. Kısaca bir U M L diyagramına değinelim. Bunun ardından da kodumuza geçelim. Şimdi burada, e, senaryomuzu dillendirecek olursak bir akıllı telefonumuz var. Bu akıllı telefonumuzun sim kartı soketi var ve bu sim kartı soketi sadece tam boy sim kartlarına uygun şekilde yapılmış. Ama diyoruz ki biz, e, bu tam boy sim kartı dışında biz bu telefonumuza bir de nano sim kartı da takmak istiyoruz. Ama kodumuzda herhangi bir değişiklik yapmak, müdahale etmek istemiyoruz. Bu sayede, e, nano sim kartlarındaki verileri de okuyabilmek istiyoruz. Kodumuza implemente edebilmek istiyoruz. Bunun için en uygun tasarım kalıbı da adaptör olacak. Doğal olarak bunun, e, bizden istenmiş. Şimdi kodumuza geçelim.
Şimdi kodumuzu ben e, implemente ettim. Bu noktada bir debug atarak e, daha iyi kodumuzu anlayacağımızı düşünüyoruz. Zaten e, tasarım kalıbı kullandığımız için ve <clears throat> nesne yönelik programlamaya e, gerçekleştirdiğimiz için çok basit ve neredeyse sözel bir e, kod yazımı olduğunu söyleyebilirim. E, kodumuzu çalıştıralım. Ve şimdi adım adım ilerleyelim. Şimdi öncelikle bizlerin telefonunun bir tam boy sim kartı vardı. Sim kartı vardı. Hani en başta telefonla sadece e, büyük sim kartı takılabiliyordu. O sim kartını oluşturmamız lazım. Bunun için de tam boy sim kartı sınıfını oluşturmuşuz ve bunu e, yaratıyoruz main bloğumuzda. Bunu yaratmak için e, F on bire bastım ve tam boy sim kartı sınıfımızın içine girdim. Tam boy sim kartı sınıfımızın kurucu metoduna bizler bir de nano sim kart adaptörünü eklemişiz. Çünkü şöyle, bizler sim kartını yarattığımız zaman diyoruz ki sen bir de git ayrıyeten nano sim kartını da yarat. Çünkü iki sim kartına da uygun olmasını istediğimiz için telefonumuzu, bunu bizler daha en başta tam boy sim kartını yaratırken halletmek istedik. Bu yüzden tam boy sim kartının temel metoduna e, nano sim kart adaptör sınıfının da yaratılması için başvuruyoruz. Bunun ardından da nano sim kartı adaptör sınıfımızın içine geldi. Nano sim kartı adaptör sınıfımızı yarattıysa nano sim kartını da yaratması lazım. Çünkü adaptör e, nano sim kartının telefona uymasını sağlıyordu. Bu yüzden ada, e, nano sim kartı sınıfına da ihtiyacımız var. Adaptör sadece aradaki e, bizler için elçi oluyor. Bu yüzden adaptör sınıfının temel attributuna da nano sim kartı sınıfını da yerleştiriyoruz. Ve artık nano sim kartımız da yaratılmış oldu. Şimdi telefonumuzun sim kartlarıyla alakalı işlemlerini gerçekleştirmiş olduk. En azından tam boy sim kartımız var şu an elimizde. Adaptör sınıfımız var ve nano sim kartı sınıfımız var. Şimdi de bizlerin en temel e, olayı olan e, akıllı telefonumuzu yaratalım. Akıllı telefonumuzu da yaratırken akıllı telefonumuzun bir parçası olan sim kartı soketini de yaratmamız gerekiyor. Bunun için de akıllı telefon sınıfımızın temel metoduna sim kartını sim kartı sınıfında yaratmayı eklemişiz. Şimdi bizlerin artık tüm parçaları tamamlandı diyebiliriz. Şu an bir akıllı telefonumuz var. Akıllı telefonumuzun soketi var. Akıllı telefonumuzun bu soketine uyumlu tam boy sim kartımız ve e, nano boy sim kartımız yaratıldı. Tüm sınıflarımız şu an e, oluşturuldu. Şimdi bizler bildiğiniz e, bakın akıllı telefonumuzun soketini açıyoruz. Elimizle açtık ve kartlarımızı, sim kartlarımızı takıyoruz onun içine. Bu kodun aslında e, Türkçesi bu. E, sim kart nokta sim kart soket, soketimize insert et. Neyi insert et? Tam boy sim kart sınıfını e, diyoruz. Bu yüzden az önce bahsettiğim işlemleri tekrardan gerçekleşiyor, gerçekleştiriyor, oluşturuyor. Ve bu noktada da sim kartlarımızı içine taktı ve şu an artık telefonumuz çalışmaya hazır. Telefonumuzun soket kısmı açıldı. İçerisine e, tüm sim kartlarımız nano olsun, tam boy olsun takıldı. Şimdi bunun implementasyonunu gerçekleştirelim. Sim kartı türü diye bir değişken oluşturmuşuz ve demişiz ki sim kartı türü nokta tam boy. Takacağım sim kartı tam boy diyorum. Ondan sonra diyorum ki benim data diye bir sınıfım vardı. U M L'de de vardı. Data diye bir sınıfımı yarat ve tam boy sim kartındaki verileri bana getir diyorum. İşte tam boy sim kartı data sınıfında da bir içerik diye bir bilgi varmış. Diğer bilgiler de olabilir. Yani sim, e, tam boy sim kartı içindeki bilgiler. Bu da tam boy sim kartı yazılı demiş edebilmek için. Ve ondan sonra diyorum ki soketim aracılığıyla bunu yazdır. Çünkü soket sim kartlarımızı okuyordu ve soketimizde bir e, yazdır diye fonksiyon var. E, ve gidiyor. Diyor ki e, eğer diyor benim diyor sim kart türüm tam boysa bu verilerimi yazdır diyor. Tam boy sim kartındaki verilerimi. Öyle olduğu için if'e girdi ve yazdırdık. Ve console readline dediği zaman da artık benim tam boy sim kartındaki verilerimi yazdıracak. Yine bu noktada da e, tam boy olduğu için return data dedi. Ve artık verilerimi konsola yazdıracak. E, görmüş olduğunuz gibi tam boy sim kart içerik yazıldı diye bir çıktı aldım. Şimdi sıra geldi nano sim kartına. Nano sim kartı da e, kart türüm e, nano diyorum. Ve tekrar verimi yaratmam lazım. E, veri sınıfını burada yaratıyorum. Yani bu sim kartlarımın içini dolduracağım. Şimdi e, nano sim kartı içinde bir veri sınıfını yarattım. Ve buraya nano sim kart içerik yazıldı bilgisini ekliyorum. Ve artık e, gelip diyorum ki sim kart soketimin e, yazdır fonksiyonuna git ve bunun parametre olarak e, az önce nano sim kart içerik yazdır demiştim. Onu e, çalıştır diyorum. Bu yazdır fonksiyonun içinde de sim karttaki e, dataları yazdır gibi bir fonksiyonum var. Bu fonksiyonum da geliyor tam boy sim kartındaki yazdır kısmına ve burada e, adaptör adaptör tasarım kalıbının gereklilerini yerine getirmek için burada da kontrol ediyor yine ve e, else düştü çünkü nano sim kartıydı. Bu sefer e, adaptöre git diyor. Adaptöre gidiyor ve adaptör de beni nano sim kartının yazdır fonksiyonuna iletti. Bu noktada gerçekleştirmek istediğim işlemi aldım. Şu an geri dönüyorum.
Ve artık işlemlerim sona erdi. Bu sefer nano sim kartı içerisindeki datamı, verilerimi konsola yazdıracağım. Bu yüzden de e, adaptör sim kartı soket sınıfıma tekrar geldim ve beni tam boy sim kartı sınıfıma e, getirdi. Burada da datalarıma baktı. Burada else düşecek çünkü nano boydu ve nano boyda da bilgilerimi artık burada e, write fonksiyonunda halletmiştim. Read fonksiyonuyla da okuyacağım. Ve buradan aldığım return'leri main bloğuma getirdim. Ve işlemim sona erdi. Gördüğünüz gibi nano sim kart içerik yazıldı deniyor. Yani burada bizler kısaca özet olarak e, hazır bir sistemimiz vardı. Bu hazır sistemimize nano sim kartını da adapte etmek istedik. Bu yüzden adaptör tasarım kalıbını kullanmak kullanmış olduk. Umarım herkes için faydalı bir içerik video olmuştur. Diğer sorularımı da Mehmet arkadaşıma bırakıyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.
İkinci soruda e, bir kod verilmiş, konfigürasyon sınıfı. E, bu verilen kodları bu konfigürasyon sınıfını singleton tasarım tarafına uygun olarak yeniden yazmamız isteniyor. E, buna göre test tarafında client kodunda e, bazı kodlar var. İşte new ile e, create edilmiş. Bunu biz e, singleton tasarım kalıbına göre tekrardan uyarlayacağız. Şimdi ben projeme geçmek istiyorum. Konfigürasyon. Şimdi şöyle e, ben bir singleton e, sınıf tanımladım. Bu singleton sınıfımı e, generic olarak tanımladım. Neden generic olarak kullan- tanımladım? Çünkü bir, e, sadece bir sınıf için kullanmak istemiyorum. Buraya parametre olarak gelen, kendini parametre olarak gö- gönderen her bir sınıfın e, singleton olarak e, singleton'dan türetilmesini istiyorum. Bu yüzden bunu e, generic olarak tanımladım. Şimdi bu biraz singleton sınıfını anlatmak istiyorum. Şimdi singleton bir T parametresi alıyor. Dediğim gibi bu generic, herhangi bir tip olabilir. E, buradan da e, şu where'le de bu T'nin bir e, class olduğunu söylüyorum. Bir sınıf olduğunu söylüyorum ve bunu new'leyeceğimi söylüyorum. Burada benim iki tane objem var. E, bir tanesi bu T'nin, yani e, buraya parametre olarak gelen sınıfın, e, kendini singleton yapmak isteyen sınıfın türü. E, bunu null'a atıyorum ve bunu statik yapıyorum. Bunu statik yapmamın sebebi şu. E, bu her defasında benim bu instance, yani bu sınıfın tek bir tane instance olsun. Eğer statik olursa bu e, new'le, new'lemeye bağlı olmaz. Yani atıyorum mesela bir tane araba sınıfı var. Ben bunu singleton e, buraya gönderdim. Buraya bu sınıfın içerisindeki şeyler, statik olan nesneler sadece bir tane olur. Yani sınıfın e, ne kadar yüz tane de aynı sınıftan yaratsanız, yüz tane de araba nesnesi yaratsanız on, o sınıfın içerisindeki statik, statik nesne tüm yüz sınıfta tektir. O yüzden ben bunu statik olarak tanımladım. Bu instance'ı e, bir tane de sync object olarak e, tanımladım. Bu sync object'te burada lock mekanizması da kullanıyorum. Şimdi bu bir tane de public e, fonksiyonum var. Bu da e, statik e, olarak tanımladım. E, nesne üretmek istemiyorum.
E, şeyden yani e, bu fonksiyonu çağırırken nesne üretmek istemediğim için bu fonksiyonu statik olarak tanımladım. Bu da geriye ne döndürüyor? E, T'nin instance'ını döndürüyor. Şimdi buraya get diyorum. E, bunun set'i yok. E, setini bu get'in içerisinde yapacağım. Şöyle, eğer diyorum instance, yani şuradaki instance private olarak tanımladığım statik nesne eğer null'a eşitse e, bu objeyi kilitliyorum. E, dolayısıyla buraya aynı anda iki tane farklı sınıftan bu e, sınıfın, bu singleton e, sınıfın nesnesine ulaşılmak istendiğinde e, ikisi de burada aynı işlemi yapmasın diye, hani biri olurken diğeri be, sırada beklesin diye. Çünkü burada bir new'leme mekanizması var. Eğer burayı ben lock locklamazsam ne olacak? E, aynı anda istedikleri zaman e, senkronize bir şekilde ikisi de bu instance'ı new'leyebilir. Ama ben bunu istemediğim için bu ilk gireni lockluyorum. Yani ilk giren kapıyı kapatıyor. Bakıyor. Eğer diyor instance null'a eşitse bu hem burada bir kontrol var hem lock mekanizmasından sonra bir kontrol var. Bu e, instance'ı new tail'iyor. Yani instance'tan bir tane yaratıyor new'leyerek. Yok, eğer null'a eşit değilse bu sefer de ne yapıyor? Mevcut olan instance'ı dönüyor. Şimdi konfigürasyon sınıfı. Şimdi şunu şöyle almak istiyorum. Bunu da böyle almak istiyorum. Eski kodlar şurayı kapatalım. Ee, kapat. Evet. Eski kodlar burada neymiş? Bir tane konfigürasyon sınıfı var. Evet. Konfigürasyon sınıfı var ama ben buraya ne yaptım? Yani singleton, singleton'dan e, kalıtıyorum artık. Yani e, singleton'dan türetiyorum. Bunu singleton yapmak istediğim için ve buna kendi kendini parametre olarak geçiyorum. Çünkü sınırlıyorum. Sınırlıyorum. Yani T'si bu konfigürasyon oluyor. Ee, burada geri kalan şeyler aynı. Aslında değişen bir şey yok. Yine max e, kullanıcı sayısı var. Bunun getter'ı setter'ı var. İşte log dosya adı var. Bunun getter'ı setter'ı var. Yine aynı şekilde bunun da şeyi var. Ee, constructor'ı var. Yani bu constructor nasıl çalışıyor? Şurada çalışıyor. Yani bir defa çalışacak. Nerede çalışacak? Şu instance'ı new'lediğim zaman gelecek, buradaki şeyi çalışacak. Constructor çalışacak. Şey kodumuz bu şekilde. Ee, normal singleton yapacağımız konfigürasyon sınıfının kodu bu şekilde. Şimdi test tarafına gelelim. Burada şöyleydi. Eskiden ne yapıyorduk? Konfigürasyon conf diyorduk. New konfigürasyon diyorduk. Ama artık böyle bir şey demiyorum. Ben ne yapıyorum? Konfigürasyon diyorum. Ama ne yapıyorum? Konfigürasyon instance'ına ulaşıyorum. İşte benim burada new'leme, new'leme yapmayacağım. O yüzden mesela şuradaki mesela get instance vardı ya. İşte bu get instance bu oluyor. Yani burada ben statik tanımladığım için e, bu konfigürasyondan nesne üretmeme gerek yok. Zaten ben nesne üretmek de istemiyorum. Neden? Çünkü e, new'lemek istemiyorum. Çünkü ben bunu singleton olarak tanımladım. Programın her yerinde bu nesnenin sadece bir tane olmasını istediğim için e, bunu da statik tanımladım. Ve ben instance deyince ne yapacak? Bu gidecek singleton'a, şuraya bakacak. Eğer bu new ise Ee, yani nullsa new'leyecek, null değilse bu instance'ı döndürecek. Ondan sonra da config, işte console nokta writeLine diyeceğiz. Log dosya adını yazacak. Max kullanıcı sayısını yazacak. Mesela ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, yine bir e, konfigürasyon, şurada deneme amaçlı konfigürasyon, e, konfigürasyon conf iki diyeceğim. Conf iki diyeceğim. Eşittir. E, konfigürasyon nokta instance. Şimdi buradan debug'la beraber bakalım. Sonra şuraya da şey yazalım. Aynısını bir daha yazacağız. Şimdi buraya koydum. Debug'ımı koydum. Ee, çalıştırıyorum. Evet, şimdi geldi. Buraya geldim. Şöyle biraz daha açayım. Şimdi devam. Ee, şimdi bu instance'ın e, içine girdim. Bunu ilk defa bakın. İlk defa öğreteceğim. Ee, içine niye girmedi? Instance. Aslında bunun içine girmesi lazım ama girmedi. on bir. Continue diyeyim. Şuradan git diyelim. Solution Explorer. Solution yok. Şöyle yapayım. Şuraya aslında girmesi lazım ama niye girmedi? Şuraya, şuraya da koyayım. Bir daha çalıştırayım. Geldi. Ee, burada continue diyorum. Bakın bu get'in içerisine geldi. Nesnem null. Şurada da gördüğünüz gibi null. Null olduğu için ne yapacak? Ee, buraya girecek. Şimdi bu ne oldu? Çünkü objeyi aldı. Instance null'a eşitse ne yaptı? Buradan şöyle bakın içine new, new'e geldi. Evet, bakın bunun e, constructor'ına geldi. Buradan max kullanıcı sayısını atadı. User log'u atadı. Ondan sonra çıktı ve burada da yeni oluşturduğu instance'ı döndü. Evet. Sonra console nokta writeLine'a bunu log dosya adını yaptı. Max kullanıcı sayısını yazdı. Şuradan konsolda gözüküyor. Evet, d nokta user log'u yazmış. Şunu da şöyle yapayım. Şöyle şurada gözüksün. Evet, on, onlu yazmış. Şimdi ben ikincisini yapacağım. Yine continue diyorum. Bakın yine buraya geldi. Ama bu sefer ne yapacak? Instance'ın benim neye eşit? Null'a eşit değil. Evet, çok güzel. Bu şekilde geldi. Null'a eşit olmadığı için direkt bu return instance'ı döndü. Ve buradaki şeye asla uğramadı. Konfigürasyona asla uğramadı. Çünkü orayı yapmıştı. Ondan sonra tekrardan ve max kullanıcı sayısını aynı şekilde yazdı. Evet. Bu şekilde. Şimdi bunu kapatabiliriz. Ee, bir sonraki soruya geçmek istiyorum. O da dördüncü soru. Burada da şöyle bir şey var. Kredi faiz oranındaki değişimi gözleyen ve değişimleri gazete ve internet gibi ortamlarda otomatik olarak duyuran bir sistemi Observer tasarım kalıbıyla gerçekleştirmek istiyoruz demiş. Şimdi burada kodlar verilmiş. Bir tanesi iObserver. Yani e, Gözlemciler, gözlemci yani iObserver interface'i, yani gözlemcilerin interface'i. iSubject, bu da e, yayın yapan. Ya bunlar aslında yayını yakalayan observer. Bu da yayın yapan, bunun interface'i. E, bir tane kredi sınıfı tanımlanmış bu iSubject'ten, yani bu yayın yapacak e, demek oluyor. Burada bir private float faiz oranı tanımlanmış. E, bunun işte bir set, setter'ı var. E, burada faiz oranını burada set ediyoruz. Bu set edildikten sonra burada koddan anlaşıldığına göre burada register observer diyerek e, ve unregister observer diyerek şey yapacağız. Bunları. E, notify observers diyeceğiz. Bu şekilde. E, bu kodları yazmamız isteniyor. Burada işte gazete var. Bunlar da gözetleyenler gazete, internet e, olacak. İki tane sınıfımız olacak. Bunlar da e, yayını gözlemleyecekler. Burada da e, şey yapılmış. E, tanımladığımız programın çalışması durumunda şu kodlar verilmiş. E, ve bu kodları e, çalıştırmamız istenmiş. Çıktıyı da buraya yazmamız istenmiş. Ben şöyle yine bunu kenara alayım. Şuradan Observer sınıfımıza bakalım. Evet. Şuradan e, internet, gazete, program. Bu şekilde ben şey yaptım. Klasörledim. iSubject, gazete, internet, kredi dedik. Evet. Burayı kapatabiliriz artık. Şimdi şöyle yukarıdan başlayalım. <clears throat> Şimdi iObserver interface'imizi. Şimdi bizim iObserver interface'imizde bir tane fonksiyonumuz olacak. Bu ne? Notify. Yani ne demek? Bilgilendir. Neyi bilgilendir? Tabi burada kredi faiz oranı olduğu için bu içinde nasıl bir değişken alacak? Float. Değişen faiz oranı diye bir değişken tanımlamışım. iObserver bu şekilde. iSubject'e bakalım. Bu da yayını yapacak e, sınıfın interface'i. Bu da bunda üç tane fonksiyonu var. Bir tanesi Register Observer. Şurada görüyoruz zaten, bakın. iSubject'ten implement oldurmuş. Register Observer, iObserver alacak. Remove Observer, iObserver alacak. Bir de Notify Observers. Bunun herhangi parametre almasına gerek yok. Bu da ne yapacak? Yani e, bir tane e, yayını yakalayan, e, yayını alan kişiyi kaydet. Bu yayını alan kişiyi kayıttan çıkar. Bu da onlara gerekli bildirimi yap. Şimdi kredi sınıfımıza gelelim. Kredi sınıfımız şöyle. Şu, e, burada sadece şu kadar bir kısım. Şimdi bir tane private faiz oranımız var. Şimdi bir tane burada mecbur list bir observers, e, yani e, gözlemleyiciler e, listesi tanımlamamız gerekiyor. Bunun constructor'ında bunu new diyoruz. Yoksa null pointer exception verir. Constructor'ında bunu new diyoruz. Şimdi set e, burada register'da, şurada register'da eğer diyorum ki observers, bu gelen iObserver e, nesnesi eğer bunun içinde değilse bunu ekle. E, remove ederken de eğer bunu içeriyorsa bunu sil. Hani bir Bulunamadı hatası vermemek için böyle bir check yaptım. Burada set faiz, burada notify, burada set faiz oranı diyoruz. Bu diyoruz ki bu this nokta faiz oranı, yani bu sınıfın içerisindeki faiz oranı eşittir parametre olarak gelen faiz oranına diyoruz. Ve set faiz oranı değiştiğinde zaman ne yapıyorum ben? Notify observers diyorum. Burada da bir for each döngümüz var. Çok basit. Herhangi bir kontrol yapmamıza gerek yok. Zaten observer'ın içi boşsa zaten bu for each'e hiç girmeyecektir. Bu her bir observer'ı geç. Bu observers'ın içindeki şu register'la add, add edilen, eklenen her bir observer'ı geç ve bundaki notify fonksiyonunu çalıştır. Yani bunu çalıştır. Peki bu sınıflar nerede? Bunun bir tanesi gazete. Yani şu notify nesnesi, yani e, fonksiyonu var aslında. Bunlar da bir iObserver. Aynı şekilde e, internette bir iObserver. Bu şekilde kodumuz çalışacak. Yine şuradan e, debug yaparak gelelim. Şuraya tıkladım. E, niye bu debuglanmıyor? Şuraya koyduk, özür dilerim. E, geçenlerde C plus plus ödevi yaptık. O yüzden ikisinde şey yerleri farklı. Şimdi buraya geldi. Şöyle şunu biraz daha uzatayım. Evet. Şunu şöyle alalım. Hı. Şimdi buradan e, ne yapacağım? E, şimdi gazete e, zaten new gazete. Bu gazetenin içerisi boş. Yani herhangi bir şey yapmama gerek yok. Burada notify var. Şu notify'lara da bir tane şey koyayım. E, krediye geç. Neyse, şuradan bunun set faiz oranı. Neyse, bunun içine gideriz. Tamam. Şuradan geldik. Bunu new'ledi. Yani burada zaten bir şey yok. Yeni bir gazete oluşturdu. Yani şuradan gördüğünüz gibi iObserver olarak tanımlıyorum bunları. Çünkü burada add, e, register ya da unregister yapacağım. Remove edeceğim. Geldi. Şimdi kredi, yine bir new kredi. Bunun içine girmek istiyorum. Girdim. Buraya geldi. Observer nesnem null'a eşit. Bunu e, initialize etti. Yani e, create'ledi, new'ledi. Yine register observer. Yine bunun içine girmek istiyorum. Ne yaptı? Ben hangi nesneye, bakın buraya parametre olarak ne geldi buradan? Ee, o ama şey yapmıyor. Şu observers'a bakacak olursak bir tane eklemiş. Ne eklemiş? E, gazete eklemiş. Gazete eklemiş. Evet, devam ediyoruz. E, geldi internete ekledi. Ondan sonra set faiz oranı dedi. Bakın burada set faiz oranına geldi. Ne yaptı? E, notify observers dedi. Observers'ın içine gidiyorum. Şimdi for each'te dönecek. E, ilk observer'ını aldı. Benim ilk observer'ım neymiş? Gazeteymiş. Gördüğünüz gibi. Buraya geldi. Observer nokta notify dedi. Ve gördüğünüz gibi bu gazete sınıfının içindeki notify fonksiyonu çalıştı. Ve buraya gazetede yer alan faiz oranı bilgisi ne yaptı? Buraya geldi. Gazetede yer alan faiz oranı bilgisi bir nokta on beş. Evet, devam edelim. Bunu for yaptı. Ondan sonra ikinci observer geldi. Buna bakalım bu neymiş? Bu da internetmiş. Buraya geldi. E, içine girdim. E, gördüğünüz gibi internet e, sınıfının içerisine geldi. E, ondan sonra ne yaptı? İnternette yer alan yeni faiz oranı bir nokta on beş. Evet, devam ediyoruz.
Buradan ondan sonra çıktı zaten. Bir daha olmadığı için, üçüncü bir şey olmadığı için geldi buraya. Ee, buradan da çıktı. Evet, ihtiyaç kredisi remove observer geldi buraya. Baktı. Eğer observers'ın içinde varsa ki var. Bunu remove etti. Yani ne yaptık? Gazeteci neyi çıkardık? Ee, e, interneti çıkardık. Şimdi bakalım sadece gazetede vermesi lazım. Yine set faiz oranına geldi. Bu sefer bir otuz beş oldu. Geldi. Yeni faiz oranını bir otuz beş yaptı. Buradan Notify Observers dedik. Buraya geldi. Bir tane bakın şurada da gördüğünüz gibi benim observer'ımın içinde artık count'u bir. Yani sadece gazete var. Buraya geldi. Ee, observer bir tane observer nokta notify çalıştı. Geldi buraya. Gazeteye yazdı. Aynen burada gazeteye alan yeni faiz oranı bir otuz beş. Devam ediyorum. Ondan sonra bakacak. Evet, bir daha yok ve bu sefer internete yazmadı. Evet. Şimdi gazeteyi de remove etti. Yani içine girelim. Geldi. Contains olduğu için remove etti. Ve bu sefer de benim sıfır oldu. Yani e, count sıfır oldu. E, hiç e, gözlemcim kalmadı. İhtiyaç kredisine geldi. This nokta faiz oranı dedi. Faiz oranını değiştirdi. bir yaptı. E, buraya geldi. E, bakalım observers'ın count'ı sıfır. Demek ki bu for hiç dönmeyecek. Ve bu şekilde de konsola ben herhangi bir şey yazdırmayacağım. Evet, bu şekilde e, gazeteden ve internetten ilk değişiklikleri aldık. E, ikinci değişikliği sadece gazeteden aldık. Çünkü internet artık e, gözlemlemeyi bıraktı. Kredi oranlarını gözlemlemeyi bıraktı. E, üçüncü değişiklikte gazetede bırakmıştı. O yüzden hiçbir, hiçbir bilgiyi alamadık.